Kulakta bize kepçe kulakla başvuran hastada yapılacak operasyon bellidir. Ancak yapılacak aşamalar farklı olabilir. Yani hastanın kulak kepçesinin kıkırdak açıları bozuk olabilir. Sadece bunu düzeltebiliriz. Hem kıkırdak açıları bozuk hem de ortadaki çukurluk, konka diyoruz buna. Yani kulak deliğinin çevresindeki çukurluk fazla olabilir. Bunu azaltabiliriz. Ya da kulak memesi olduğundan daha fazla görünür. Yani açısı bozuk olabilir. Bunu düzeltebiliriz. Dolayısıyla ön analiz çok önemli. Buna göre de biz bu aşamaları gerçekleştiriyoruz. Ameliyatta genelde arka yüzden yaklaşım, dolayısıyla önden bir iz görünmesi söz konusu değildir ve tamamen arka plandan açarak bu dediğimiz aşamaları sırasıyla yaparız.